Fenomenlerin evcil hayvanlarını merak ediyoruz. Haydi bakalım. Ramazan'layız. Kanka, evcil hayvanın var mı?
Var.
Kedi mi köpek mi?
Kedi.
Bakalım. Maşallah.
Ben değilim.
<laughs> Kırmızı Hoca'ya soralım. Evcil hayvanınız var mı?
Evet var.
Kedi mi köpek mi?
Köpek.
Adı?
Cookie.
Maşallah.
<laughs> Kurabiye gibi çünkü.
Gökçe'nin yanındayız. Evcil hayvanınız var mı?
Var.
Kedi mi köpek mi?
Köpek.
Bakabilir miyiz? Maşallah. Adı ne?
Şans.
Maşallah. Görüşürüz. Sude'nin yanındayız. Sude, evcil hayvanın var mı?
Dur fotoğrafını alayım.
Senin evcil hayvanın var mı?
Kedim var.
Arkadaşlar kardeşiymiş. <laughs> T L Osman'a soralım. Evcil hayvanınız var mı?
Var.
Adı ne?
Jessica. Eşek yavrusu Sıpa.
Arkadaşlar. Maşallah, tüyü kadar ömrü olsun abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Ablayla beraberiz. Evcil hayvanınız var mı?
Evet var.
Kedi mi köpek mi?
Köpek çok tatlı.
Adı ne? <laughs> Bakabilir miyiz?
Kızım var evet.
Maşallah, tüyü kadar ömrü olsun.
Teşekkürler.